İlgili duygu ve düşüncelerini paylaşacak bizimle. Zelal Kocadağ bekliyoruz.
Hoş geldiniz, şima xêr amê. Bildiğiniz üzere bugün 23 Şubat Dünya Ana Dil Günü. Peki neden 21 Şubat Dünya Ana Dil Günü? 21 Şubat'ın asıl adı Ana Dil Hareket Günü'dür. 21 Şubat'ta, yani bugün Bengali dili için sokağa dökülen Bengali üniversite öğrencilerinin polisler tarafından saldırıya uğrayıp öldürülmesiyle 17 Ekim 1999 yılında UNESCO tarafından Uluslararası Dünya Ana Dili Günü olarak anılmaktadır. Peki bizim sonumuzun da Bengali dili gibi olmasını istemiyorsak ne yapmalıyız? Bunun için aslında ilk görev aileye düşüyor. Benimle Zazaca öğrenmeme vesile olan babam ve babamla ne zaman Türkçe konuşmak istesem bana "Ez zono Tirkî nizana, mi di zonê ma qesî bike." Yani ben Türkçe bilmiyorum, benimle Zazaca konuş diyordu. Ben de hep babamla Zazaca konuşmuştum ve onun Türkçe bilmediğini zannediyordum. Bir gün babam ben ve arkadaşımı sinemaya götürdüğü zaman arkadaşım bu dili bilmediğinden dolayı ona Türkçe konuşmuştu. O zaman babamın Türkçe bildiğini anlamıştım ve hayatımın şokunu yaşamıştım. Kısacası siz bu dili nesilden nesile aktarmak istiyorsanız biz çocukları konuşturmanız lazım. Biz kendi ana dilimizi konuşmak istiyoruz, Türkçeyi değil. Son olarak bir Zazaca dedemin çok fazla söylediği bir dörtlüğü sizinle paylaşmak istiyorum. Lorî, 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 lorî. Sayî dara ra bîyê surî. Galo berxê mi kewte mi vîrî, ze bijike bini adirî, daye surî.